Cumhur İttifakı on beş Temmuz'da kuruldu. Başkan Erdoğan, on beş Temmuz'da darbe girişimine karşı şehitlerimizin fedakarlıkları üzerinde yükselen Cumhur İttifakı Türkiye'nin bekasının teminatıdır. Evet, siyasette yumuşama çabamız aslında muhalefeti normalleştirme çabasıdır. İktidar partisi ile ana muhalefet partisi arasında ittifak olmaz. Suç ortağı arayanlar kendilerini yormasın. Nereden geldiğini ve nereye gittiğini açıklayamadıkları para kulelerine e, baksınlar şeklinde efendim burada manşette. İsrail'in tehlikeli oyunu, Gazze'yi yakıp yıkan İsrail'in şimdi de gözünü Lübnan'a diktiği anlaşılıyor. Netanyahu'nun Batı'nın da rızasıyla savaşı bölgeye yayma planları büyük bir felakete yol açacaktır. Türkiye kardeş Lübnan e, halkının ve devletinin yanındadır. Evet, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Bizim e, az önce bir gazetede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin buluşmasını hani şey yapmıştı ya.
Okumuştuk, aktarmıştık.
Biz de komik e, komik konuştuk ya.
<clears throat> Evet.
Şimdi diyor ki bizim ittifakımız on beş Temmuz darbe girişiminden sonra başladı. Doğru söylüyor. Yani birileri bir plan yapıyor bu ülkeyi bölmek için.
Evet.
E, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de diyor ki bu ülke Türk yurdudur. Bu ülkeye ayar verecek, dizayn verecek insanları diyor karşısında ben Cumhur İttifakı ile Cumhurbaşkanı'na yan yanayım kardeşim diyor.
Evet. Evet.
Adam açık ve net söylüyor.
Evet.
Bitti bu kadar.
Net söylemiş.
Tamam mı?
Evet efendim.
Ha, Devlet Bahçeli'nin yanına ayrılıp başka bir parti kur kuranlar, ismi lazım değil.
Evet.
Kuranlar bu cesareti, metaneti gösteremediği için de halk onları ne yaptı? Sandıkta ezdi geçti işte. Gördük seçimlerde.
Evet. Evet.
Fos çıktılar, balonmuş hepsi. Anlatabildim mi? Önemli olan bu ülkede yapılacak iyi şeyler, birlik ve beraberliğimiz, kardeşliğimiz, ay yıldızı bayrağın gölgesi altında nefes almaktan onur gurur duymamız önemli.